Karla mücadeleyi biz yapıyoruz. Ergin Başkanımızın da dediği gibi direğin tepesinde biz varız. Madende biz varız. Biz sanatkar işçiler varız. Bizim Ankara Demiryolu'ndaki fabrikasındaki arkadaşlarımızın bulmuş olduğu bir sloganla sizlere seslenmek istiyorum. Bizim emeğimiz raylarda, ücretimiz yerlerde. Aşağı yukarı burada çalışan arkadaşlarım buradalar. Özel sektörün bile bizim aldığımız ücretler onlara örnek olması gerekirken, örnek veriyorum elli bin liralar, altmış bin liralar aylık özel sektör verirken, burada bizim tonlarca gece demeden, gündüz demeden devletimize, milletimize hizmet ediyoruz. Aldığımız maaşlar ortalama otuz beş bin lira, kırk bin lira. Kimseden de saklayacak bir şeyimiz yok. İsteyene bordrolarımızı da gösterebiliriz. yüzde yirmi yedi vergi dilimine girdik. Girdiğimiz bu vergi diliminden dolayı çok büyük kayıplarımız oluyor. Örgütümüze güveniyoruz, sendikamıza güveniyoruz. İnşallah bu zor günlere, bu buhranlı günlere bir şekilde aşacağız. Yine şöyle seslenmek istiyorum sayın vatandaşlarımıza, bizi dinleyenlere, bizi izleyenlere. Krizin sebebi işçi değildir. Faturasını da biz ödemek istemiyoruz.
Değerli basın emekçileri, kıymetli emekçi kardeşlerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Artık yeter. Sabrımız taştı. Biz kamuda çalışan işçiler olarak iki bin yirmi beş yılı toplu iş sözleşme sürecinde karşılanmayan taleplerimiz, ücret artışımız ve haklarımız için verdiğimiz mücadeleden asla vazgeçmeyeceğimizi her fırsatta dile getirdik. Eylemse eylem, grevse grev. Eylemse eylem, grevse grev. Grevse grev. Eylemse eylem, grevse grev. Eylem planımızı kamuoyuna basın aracılığıyla duyurduk. Geçtiğimiz hafta seksen bir ilde iş yerlerimizin önünde bildirilerimizi okuduk. Uyardık, çağrıda bulunduk. Dedik ki geçim derdi büyüdü. Bu teklif toplu sözleşme değil, toplu oyalamadır. İşçiyi